Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Uzun bir aradan sonra Granny videosu atacağım. Arkadaşlar biraz geç attım. Saat şu anda ee, kaç? on pardon on biri on iki geçiyor şu anda. Tam bu videoyu çekerken yirmi üç on iki. Direkt atacağım YouTube'a sanırım. Herhalde bir gece on iki gibi yüklenir. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar, sabahleyin işim vardı, çekemedim. O yüzden sırf bugün çekmiş olmak için bugün sizlerle birlikte pratik modda bitireceğim. Bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Nightmare olsun ya. Ben Nightmare seviyorum. Nightmare olsun. Ee, Darker da olsun, böyle kendimizi böyle güzel bir şey yapıyormuş gibi hissedelim. Extra Locks olsun mu? Olmasın. Bir dahakinde olur. Şunu high yapalım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Uzun zamandır oynamadığım için pratik modda oynuyorum. Yoksa biliyorsunuz ben hep böyle normal, hard veya easy. Ee, Hidayet Odabaş diye bir arkadaşımız şey oynamamı istemiş. Slender'in oynamamı istemiş. Ee, bir tane arkadaşımız da Granny gelecek mi yarın diye demiş. O arkadaşımız daha önce istediği için Granny çekiyorum. Buradan Hidayet'ten, yani Hidayet arkadaşımız kusura bakmasın. Az ses mi açsak? Git. Kardeşim anlamıyor musun sen ya? Acaba unuttum mu eşyaların yerlerini? Hani ben Granny'yi beş milyar kere bitirdim herhalde. Yerleri unutmuş olamam. Ha, ben oynamayı unutmuşum ha. Kontroller çok çok çıkmış elimden. Abi şu an mal gibi boşuna atladım değil mi? Burada kod yoktu. Varmış. Ee, çaktırmayın arkadaşlar, susun. Ee, bir anlık dalgınlığıma gelmiş olabilir. <laughs> Olabilir yani, değil mi? Olur öyle şeyler ya. Ara sıra da olur öyle. Abi Easy Mod'da kod var mıydı la? Ben yok diye hatırlıyorum.
Ee, ne yapacaktık şimdi? Bu ne işime yarayacak benim? Abi örümceğin odasıyla bir iş var mıydı? Unuttum ben, her şeyi unuttum. Bir şey diyeyim mi? Ben çok şey unutmuşum. Mesela Special Key nerede? Abi ben şu anda boşuna mı oynuyorum yani? İsim burada olması lazım değil mi? Tony da gerekli mi bize? Her şeyi unuttum ben de, her şeyi. Allah bu kadar unutmuş olamam ya. Bunun yerini hatırladım bari en azından. Abi benim kendimi geliştirmem lazım yani, yoksa böyle bir ekstrem mod denesem nah yaparım yani. Evet arkadaşlar, sizler de benim hangi oyunlar oynamamı gerektiğini, yani ne oynamamı istiyorsanız siz de yorumlarda belirtin. Genellikle yapmaya çalışıyorum. Mesela bir arkadaşımız bir şey istemişti. Böyle garip bir oyun böyle. Ama böyle bayağı garip bir oyun. Yani böyle bayağı bayağı garip bir oyun yani, o yüzden. Ben böyle onu bitirmek için yarım saat, bir saat çalıştım, bitiremedim. O günden beridir video atmıyorum. O günden beridir video hevesim kırıldı yani. O, o, onu geçemedim diye. Bir tane çarkı bulamadım. O oyunda da çark bulunuyordu. Benim üstteki odayla bir işim yoktu sanki ya. Ama bitmiş olmuş oyunu. E bitmiş. Kapı bitti. Kaçtık. Üst katla hiçbir işimiz yokmuş. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir Allah çok ses çıktı, çok ses çıktı. Kız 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 kız. Yine bir Granny videosunun daha sonuna geldik. Ha, Granny uçmadı bize doğru. Böyle böyle diye uçardı. Evet, e, bugünkü Granny videomuz bu kadardı arkadaşlar. Pratik moda bitirdik, bayağı bir bitirmediğim için alışma modu gibi bir şey düşünüyorum bunu, tamam mı? Ne oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. E, genellikle kar, şey Yanıt vermeye çalışıyorum yorumlara. Bir de yaz tatiline gireceğiz. Biz başka bir yere yazlığa gideceğiz. Orada bilgisayar yok, o yüzden bilgisayardan Granny videosu gelmeyebilir. O yüzden telefondan çekeceğiz artık yazda. Büyük ihtimalle çok aksatacağım ama umarım aksatmam. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.